Hasan Tahsin'le bir gün. Hasan Tahsin, İzmir'de vatanını Yunan işgalinden kurtarmaya çalışan bir gazetecidir. Evde koltuğa uzanmış, çekirdek çitleyerek ve çay içerek televizyon izliyordum. Kapı çaldı. Siyah giyinmiş uzun ve ince bir adam vardı. Buyurun dedim. Merhabalar, ben Hasan Tahsin. Şu anki Türklerle bir röportaj yapmaya geldim dedim. Bir dakika deyip kapıyı kapattım. Dağınık olan yastıkları düzelttim ve yatak odasının kapısını kapattım. Kapıyı tekrar açtım. İçeri buyurun dedim. Birlikte salona oturduk. Kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Kurtuluş Savaşı'na katılmış bir Türk'üm. Belki anlamışsındır gazeteci olduğum, röportaj yapmaya geldiğimden. Şu anki Türklere Türkiye'yi soracaktım. Bana biraz Türkiye'yi anlatır mısın dedi. Yani Türkiye 81 güzel bir ülke. Yani bu zamana kadar her şey değişmiş. Ben bu kadar uzun bir el görmemiştim hayattan. Daha bu ne ki, siz daha bina görmemişsiniz. Dünyada daha neler neler var. O kadar da cahil değilim canım. Biraz araştırıp geldim. Neyse, konumuza dönelim. Türkiye'nin merkezi neresi? Başkent demek istemiştiniz sanırım. Türkiye'nin merkezi Ankara. Peki o zaman hangi dine inanıyorsunuz? İslamiyet. Tabii bunları sorarken de elindeki kağıt kalemden not alıyordu. Peki. Bir anda yok oldu. Giderken bir kağıt parçası düştü ondan. Kağıtta zaman çok az kaldı diyordu. Rüya gördüğümü sanmıştım. Koltuğa uzanıp televizyon izlemeye devam ettim.